Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlere nasıl Roblox'a girebilirsiniz? Bugün bundan bahsedeceğim biraz. Mesela geliyorum. Örneğin bakın şu oyuna gireyim. Canlı canlı görün. Şöyle. Gelip bakın burada avatarım falan bakıyorum. Bu arada ileride belki Roblox çekiliş falan yaparım. Roblox açabilirsin. Açılmazsa da yaparım yani. Şimdi bu Roblox'un açarsınız bunu anlatacağım. Bakın geliyoruz. Buraya 1 1 1 yazdık. Şimdi biz bilgisayar için indireceğiz. Bu yüzden Windows yani pencere. Bunu tıklıyoruz. Ve buradan geliyoruz. Sonra kurduktan sonra arkadaşlar ki ben zaten kurduğum için kurmayacağım. Sonra geliyoruz. Buraya var. Sonra enter. Burada bağlantı. Bunu istersen açıp kapatabilirsin tabii ki. Sonrasında arkadaşlar oyunu bu şekilde açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu an oyuna giriyorum. Bir sonraki videomda kapak fotoğraflarımı nasıl yapıyorum onu da göstereceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi Grow Garden. Mesela ben bunu ekleyeceğim. Şimdi kullanıcı sunucu bekleniyor diyor. Şimdi birazcık bekleyelim. Şimdi bir de mesela Please Donate'e geçeceğim. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir sunucu bekleniyor yazısı. Bekliyoruz. Sunucuya katılıyor diyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada bu tarz videoların, bilgilendirici videoların gelmesi için kanala like atıp abone olursanız sevinirim. Kanala diyorum. Yani profilimden kanalıma abone olup bu videoyu da like ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu ne? Bug oldu. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle Ya niye böyle oldu? Bug oldu galiba. Neden oldu abi ya? Bug oldu. Şimdi sırası mı? Neyse beyler. Mesela o zaman şeye girelim. Bir bahçe yetiştir. Buna girelim. Şimdi gireceğim. Siz de bu arada bu videoyu güzel bir like atarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi neyse ben de çok şey yapmayayım. Şimdi oyuna gireceğiz. Ben İnternet biraz şey benim. Heh, tamam. Bakın sunucu katılım. Şimdi Grow a Garden'a girdik. Ve Garden'a girdik. Şimdi örneğin bu oyuna girdik diyelim bakalım. Girebilecek mi? Siz de görün yani. Biliyorsunuz ki Roblox hala kapalı. Yani bu size göre geç olabilir yani neden bu videoyu bu kadar geç çektin? Bir yıl sonra çektin diyenler yani içerik ancak aklıma geldi. Ve hala yapamayanlar var ama size anlattım yani İnşallah yapabilirsiniz. Şimdi girdik. Gördünüz. Heh. Gördüğünüz gibi oyunumuza girdik bakın. Bakın burada mesela bu oyunu oynayan var mıdır bilmiyorum ama belirtin. Sesini biraz kısayım oyunun. Tamam. Şimdi mesela bakın. Burada güzelce oynayabilirim. Mesela daha satmaya gidelim. Envanterimiz. Tamam. Satmışız. Bakın arkadaşlar mesela burada tohumlar var. Hatta biraz göstereyim size bunu. Belki oynamak istersiniz. Ben oynamaya da bayağı zaman oldu ama bayağı dedim bir iki ay yani çok da değil. Bakın burada stoklar var. İki tane şundan aldık. Bizim bayağı bir var yani. 3 milyonumuz var.
En pahalıları hep bitmiş. Bakın bambu var. Sonra bunları gelip dikeceğim. Bakın bütün stoklar bitiyor. Çilek. Daha alamıyorum galiba. Şimdi gardına gidelim. Ha, bu şey sulama şey. Tamam. Şuraya koyalım. Tamam, oraya koymuşuz. Burada mesela bir sürü ekin alıp toplayabiliyoruz. Yani bir nevi pazar falan gibi. Neyse arkadaşlar. Şu envanterimi de satayım. Sattık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Şimdilik herkese görüşürüz.